Niye her yer bunlardan çiziyorsun? Oo, Golden Cat. Aa, The Hound Pits. Bizim orada değil mi lan? Sokolov's Elixir. Allah Allah. Ne afişmiş ya. Bunlar şimdi düşman mı, dost mu? Dost olması lazım. Selam.
Don't make me take that away from you.
Hep bunu diyorsunuz var ya, sikeceğim artık.
You should get where you're going, little man.
Bak ya. Biliyor musun? Bunu bana en son diyen kişi öldü. Şaka yapmıyorum.
Slackjaw will be waiting for you.
Tamam. Slackjaw. Bu ne? O usta orada doluymuş ya la. Niye söylemiyorsunuz lan? Adamların dolabını da şey yapmış oldum da.
Easy, easy. You just need a bit. Ain't you heard? Slackjaw keeps the good stuff for himself. Rest of us get one part elixir, three parts water down. Oh, that's just to make the swallowing go smooth. Well, I ain't taking no chances on getting
Oo, işte bunlar benim bebek.
Drink till you drop, that's my motto.
Buraya girilmiyor mu ya? Oh. Boşu boşuna kafamız yarıldı ya. Bir dakika, bir dakika, ne? Tekrar gel, not. Books. Öf, o değil ya. Az önce neredeydi ya? Heh. Allah Allah. Ha, şurada bir şey varmış. Ya da yemeyeyim. Ama yemek varmış harbiden.
Picked up anything good? Shut up!
Ve sallanıyorum. Ne güzel dizmişler lan. Bizde bayağı yemek var ha, ihtiyacım olunca gelirim yani. Onu da diyeyim. İçeri hiçbir şey koymamışlardı.
<coughs> What was that?
Az siktir ya. Ana oradaymış. Uf, orayı çok merak ettim.
<coughs>
Kesin bu içmiştir lan.
My men were right. You do look like a man out for murder.
Hı hı.
Way I figure it, there ain't nobody worth killing round here except those two Pendletons over at the Golden Cat. I'm right, ain't I? See, Slackjaw knows.
Nereden biliyorsun oğlum?
Them boys are twins. Rich, mean, and weird. Worse than most of their ilk. They've been laying low there a while, not sure why.
İlk mi? Adam Türk çıktı la değil.
There's a lot of security at the Golden Cat tonight, though. Special guests and the like. But you're gonna walk in there dressed like that and kill the Pendleton brothers? Maybe I got a better way to take care of them too. If you're doing something for me first, understand?
Nasıl?
Someone, I don't know who, is killing my men, taking my territory, stealing my goods.
Ya.
Might be a fellow name of Galvani. I sent my best man to investigate, but he went missing and... Well, now I need someone to find what happened to him.
Tamam ben varım işte ya. Para şeyi söylersen.
Go to this Galvani's place. He lives nearby off Clavering Boulevard. You do that for me and I'll get you a better way into the Golden Cat.
İyi bakalım. Bu adamı bayağı sevdim ya. Ama verdiği iş de yani kolay bir şey değil. Ulan niye hepsi boş be? Niye araştınız arkadaş? Sadece boş şişe, başka hiçbir şey. Oo. Hayır, bu olamaz. Ne ara 10 tane oldu ya? İşte zamanında satın almayacaktım bir tane. Hiç içmiyorum ki. Şurayı çok merak etmiştim en son. Buradan gidiyorum. Ulan kısa yol bulmuşum ya la. Bir dakika gelişim artık oraya girelim. Şunu oh öldü tamam.
Are you supposed to be scary? What are you looking at?
Sana bakıyorum ne? Ya bunlar harbi tam mal ya. Burada da çok iğrenç bir yer yani, onu demeden geçemeyeceğim. <clears throat> Şimdi şu Galvani denen herifi bir bulup şey yapmamız lazım bunun adamını. Ondan sonra Golden Cat'e rahat girebilirim.
Come on, let's get this guy.
Ha.
Tamam mı beyler? Sorun yok değil mi? Öyle mal mal bağırmayın yani. Siken yok sizi. Allah Allah. Ne oldu? O ne? Eşol eşek. Sizi öldüreceğim sizi. Bir dakika. Şunlardan bir uğraşın hadi. Ne oldu? Ha? Gerizekalı kişiler. Lan. Fena vuruyor ha. Ha şuna da dalın. Bir daha oradakileri yiyorlar ya. Piç kurları. Sizin yüzünüzden ne hale geldi bu lan? Bunlar burada ne arıyor ya? Bu ne? Tuvalet mi? Ben de sıçaşım geldi yine. İyi misin birader?
Want to look at some of the things I've found? Good prices, I swear.
Oha, adam yemin etti. Bakalım. Bu ne? Neymiş? Sokolov. Bunları bir ara alayım birader. İyiymiş vallahi. Oha lan. Burada piyasa çok pahalı bak. 50'ye satıyor. 30'a alıyorum onları. Fiyatları değiştirmezsen almam yani, anladın? Galvani'nin ofisleri. Oo, demek şuraya. O içeride para var. Lan gerizekalı, paralarını buraya koyma, alırlar bak. Ama kim alır onu bilmiyorum yani. Ben almam, onu diyeyim yani. Oha lan. Yani paralarla adam. O şimdi yiyecek zamanı. Evet, doydum. Bu gidişle obezite olacağız ama neyse bakalım. Ya yine mi adamlar var ya? Burayı temizlemiştim ben. Ne yapabiliriz? Çünkü yukarı şeye çıkmak istiyorum. Orası pek güzeldi. Blink. Neyse bakalım, burada olur. Pek olacak gibi değil şu. Şurada bir karı vardı. Çok iyi hatırlıyorum. Ne oldu ona? <laughs> Şimdi şuradan şöyle çıkmıştık. Buradan çıkmadım. Şimdi şuradan gelmiştim.
Let's just see what happens if I get another crack at this guy.
Of, of.
Sana özel uyku okunu kullanacağım. Aha. Öyle kalalım. İşerken öldüreyim piç kurusu.
Ran off, coward. I'll flush. You keep going.
I know you're here. Got you now.
Can't stay here.
Buldurar mı beni? Ne?
You won't stay hidden for.
Ha. Ne oluyor ya?
I'll find you, you hagfish.
Daha seni bulacağım diyorlar. Zaten buradayım aptal. Ya şunların arkasından vuramıyorum.
Call out if you see him. We know you're here. Where are you?
Tamam, bir tane kaldı. Direkt şuraya girsem olmaz mı ya? Kaç kişi var? Oo, şuraya kapatmışlar herhalde. Ah. Oh, siktir, şu makine çok kötü ya. Bununla hiç uğraşmasam daha iyi.
What was that?
<laughs> Nasıl güzel lan. İyi ki şu havalandırmaları yapmışsınız ha. Ama şuradan geçemiyorum, böyle değişik bir şey oluyor. Dur bakalım. Ama bana engel yok. Şimdi çok farklı bir açıdan bakıyorum.
This is ridiculous.
Şunları bir bitireyim.
Rats, plague, elixir, bunch of crap.
Look out. You got a prowler.
Rahat dur da seni vurayım. Oha lan, tam kıçına geldi galiba. Ama bir tane daha varmış. Bu biraz uzakta durması lazım. Hadi dur. Hiç uğraşmayacağım onunla ya da. İlk kattan girmeye ne var ya? <laughs> Boğuluyordum lan.
Did you see him?
Just saw like a lot of blood, really.
Wish I saw.
Not a big deal. Maybe you can go up later and take a look after them other two are gone.
Bunları yiyin lan, gelin. Bunları bir yere kaldırmam lazım yoksa görecekler. Pek iyi bir fikir değil ama hiç yoktan iyidir. Ulan ortada kan var lan. Sanki ne olacak? Neyse artık yaptık. Birileri var mı acaba ona göre? Daha yeni buradan fare geçtiğine göre. Neyse bunu aşağıda fare çıkarayım da öyle gelirim. Ama tövbe.